Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben M T VALOO. Bir Tablaz videomuzun da hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi yanımızda arkadaşımız Vardı var. Hoş geldin Vardı. Doğru konuşamıyordum. Her videoda söylüyorum. Bu videoda da söylüyorum.
Karşılaşma bulundu.
Her eğer beş abone, bu videoya beş abone artı on beş like gelirse bu arkadaş konuşacak. Eğer ismimizi merak ediyorsanız yüz, e, zaten yüz aboneye geldiğimizde soru cevap yapacağız. O zaman öğreneceksiniz.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Yine bir maçımıza başladık. Az önce bir derecesiz videosu çektik. Bir, bir günde üç video atıyoruz.
Aleykümselam.
Biliyorsunuz zaten. Üçüncü videomuz. Böyle canım sıkılıyor bazenleri ya. Allah diyorum. Eğer yüzümü merak ediyorsanız çift facecam yapabiliriz. Ama onun içinde bir bin like, beş yüz like artı kaç abone? Ee, beş yüz like artı elli abone gelirse elli, elli de az olur ha. Ya yaparız işte, çift facecam falan yaparız biz. Hadi bakalım. Na, günler nasıl geçiyor sizin? Vallahi benim de zor geçiyor. Benim oynadığım bilgisayarla ya tost makinesinden C S G O oynadığınızı düşünün arkadaşlar. Benim bilgisayarla bu C S G O'nun tost makinesinden oynamasıyla eşit. Hatta benim bilgisayarla tost makinesi tost makinesinden daha güzel C S G O oynanır. O kadar kötü benim bilgisayarım yani. Ya, eğer şimdi ben bir sınava gireceğim. O sınavdan yüksek puan aldığımda na devlet beni otomatik maaşa bağlayacak. O zaman bilgisayarım kendime bir klavye alacağım.
Karşılaşma bulundu.
Klavye bak sesi sese bakın. Tuşlar sallanıyor artık. Ölmek üzere. Ay Allah'ım, ne seçelim ne seçelim. Jet. Bunu seçelim.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Şey vardı kanka, şey al. Smoke ya smoke ya cancı. Oy abim seyirci aldı. Te abim benim abim tehlike. Aa, bak şeyi başa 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 ba ben konuşmayı bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ben konuşmayı bilmiyorum arkadaşlar, bakın. Şu var ya yukarıyı gösteren, o okla yukarıyı gösteren. O yanındaki şu dörtte değil. Enter'ın altındaki klavyelerde olan. Ha, ben de o basmak için şey Ton altı yüz on sekizin ağırlığı lazım yani.
Amma da büyüttünüz olayı. Bana bir sopa getirin, anında çözeyim.
Ona bir sopa götürecekmişiz. Aynı, a, a, a. Şunu adını söyleyin. <clears throat> Ona bir sopa getirecekmişiz. O her şeyi yapacakmış.
Zaman.
Hatırladığım kadarıyla. Reyna abimizin sesi inşallah size gelmiştir. Bana, bana da gelmedi şimdi. Birbirlerine vuruyorlar. Bizim Sage. Sage. Oğlum sen buraya gel bak. Sen adamların arkasında duracaksın.
Buraya bakıyorum.
Adamlar senden can ister. Sen vermezse sana kızarlar. Bilmiyorum anlatabildim.
Flash atabilirim. Dikkat edin.
Flash atabilirim.
Gidiyorum.
Buraya bakıyorum.
Yakar!
Başka yok.
Birden fazla düşman A'da.
Dolduruyorum. Sahte ışınlanma.
Senin için.
Senin için ağlıyorum.
Buraya bakıyorum.
Ya bak arkadaşlar görüyor musunuz?
Dolduruyorum.
Almış Frenzy'yi.
Dolduruyorum.
Derbi.
Buraya bakıyorum.
Zıplayalım.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy ya benim abim no bir Sage'e bak.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Bak maç bittiği zaman kanka ben Sage benim artık Sage
Buraya bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
demezse ben adam değilim.
Yeni başlatmışım oynamaya. Laf etmeyin Sova'ya.
Abi yeni başladığına emin miyiz?
Evet.
Ben emin değilim.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Senin için ağlıyorum.
Unutma.
Arkadaşlar hangi takımlara hangi takımı tutuyorsunuz yorumlara yazın.
Marshall'da aldım tutacağım.
Ben Galatasaraylıyım. Aha bizim Sage'de Ward da Galatasaraylı. La eğleniyoruz işte ya. Senin için ağlıyorum.
Av zamanı.
Videolarımın komik olmasını isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Buraya.
Hepsi burada.
Yakar!
Buraya bakıyorum.
Dikkat!
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat!
Gördüğünüz gibi adamımızı öldürdük ve üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bakalım. Evet. Alabilecek.
Biliyorlar seni.
Alabilecek mi? Alamaz bence. Bence alamaz.
Buraya bakıyorum.
Oy.
Buraya bakıyorum.
Oy.
Enti.
Soğuk varmış geçin varmış yok.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyle.
Silah lazım.
Ben işaret verince. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Dolduruyorum.
İşaretini.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Ben işaret verince.
Şimdi işaret verdim arkadaşlar, evet.
Hazırız.
Aa, videodaydık değil mi? Ben konuşmayı unuttum.
Gidiyorum.
Flash atacağım.
Pardon.
Arje. Arje.
Buraya bakıyorum.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Neon kırk yedi.
Evet arkadaşlar, ben tepki
Vallahi. Ya sesim gelmedi.
Hadi eyvallah.
Oyun geldi arkadaşlar.
Ultim hazır.
Kain miyim neyim be?
Yakar. Hedef yerde.
Sage ne yapıyorsun?
Gözlere dikkat.
Sage shift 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 shift.
Ay sıçayım
Ayakta kalan son
Evet
Duyacaklar seni.
oyun.
arkadaşlar, ben botum. Seyirci kanka.
Ses verdi.
Seyirci. Ne yapıyorsun sen ya? Vardım, ne yapıyorsun? İyiyim, iyiyim ben de, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Lord ne yapıyorsun?
Harca şunu. Mezara mı götüreceksin?
Harca şunu. Evet, mezara götüreceğim kanka.
Hadi hadi.
Ulti gideceğim. Midden ulti gireceğim, arkadan geçeceğim.
Ulti basacağım. Tamam. Sage gel benimle.
Mikrofonu ağzının içine mi sokup
Buraya bakıyorum.
Yok.
konuşuyorsun?
Buraya bakıyorum.
Olabilir.
Buraya bakıyorum.
Bana destek girin, bana destek girin, destek bana. Please.
Destek yapmayın buna, destek yapmayın buna, destek yapmayın buna.
Yolumu gözleyen ailemiş.
Biraz.
Buraya bakıyorum.
Ne görecekler?
Dikkat.
Buraya bakıyorum.
Ya ebesiz.
Kur. Çabuk kur.
A'da düşman görüldü.
Bariyer kuruldu.
Ta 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 ta.
Nereye kuruyorsun kanka? Ben de şurayı kapattın sandım, sandım da gösterdim ya.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Orayı niye kapatıyorsun kanka? Oradan adam gelebilir. Zaten bir yeri kapattın mı orayı duvarla kapatsaydınız hiçbir adam gelemeyecekti.
Ah.
Oy. Oy Reyna abi ses arkadaşlar.
Spike A'da düştü. Titriyecekler.
Gör bunları.
Taraf değiştiriliyor.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Aa, ben ulti basacaktım. Ha. Beynimi yedim. Bir kanı vardı. Bam. Ne yapıyorsun? İyi ben, sen ne yapıyorsun? Like atın, konuşmak istiyorum. <laughs> Like atın diyor arkadaşlar. Konuşmak istiyormuş.
Flash'la direkt karşıya gideceğim. Ben geçtikten sonra siz de girin.
Alttan bakın isterseniz siz de okuyun bak. Like atın, konuşmak istiyorum.
Var mı? Baş konuş bak.
İstiyormuş. İstiyorum yazaydım. İstiyorum konuşma dilinde. İstiyorum şey yazı dilinde. İstiyorum konuşma dili oğlum.
Hadi.
Tabii ben biraz zeki, bu biraz
Flash'la gireceğim dediğim gibi.
olduğu için
Zıplayalım.
bağırdığı için çok özür dilerim.
Gözlere dikkat.
Herkes kör ettim.
Buraya bakıyorum.
Hepsi.
Buraya bakıyorum.
Oo, birisini aldım.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Oy, iki kişisini aldım la, ben baba proyum oğlum.
Spike A'da düştü.
Hadi lan Reyna, ne olur Allah'ın için. Ne, Reyna alamaz bence. Ben Şerif de hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Şerif nasıl gelir? Evet. Aa, gruptan ayrılmış.
Bir düşman kaldı.
Hemen davet edelim arkadaşımızı. Davet edelim. Kabul edecek arkadaşımız.
Tek tabanca.
Tekrar yeniden gelelim.
Helalsin Reyna.
Nafile çabalar.
İstersen bir çok ufak bir sefer, hızlıca bir sefer. Kimse görmedi. Kanka videoyu durdurmadım, haberin olsun.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Aa, burada bir taktik vardı.
Ne görelim Sova. Gidiyorum.
En az bir kişi gelecek.
Dikkat.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Oha!
Buraya bakıyorum.
Şüş!
Yakar. Oh, mola.
Çok kötü değildi.
Abi ses no bir yani. Oha lan, nasıl yaptık onu? Helal olsun ya. Bir taradım, bir taramışım.
Buraya bakıyorum.
Bak iki, iki adama kafadan atmışım. Yani düşünün arkadaşlar. Guardian. Takas geliyor mu? Bununla. Daha takas geliyor mu?
Gafil avlayın.
Cibili. Sen takas gelme zaten, sen sat beni.
Av başladı.
Hadi biraz hareket. Uç bakalım.
Hiç mi vuramazsın ya?
Ne görecekler ki?
Takipteyim. Gözlere dikkat.
Jet seksen yemiş.
Ah.
Ne görecekler?
Of, rezillik. Spike taşıyıcımız düştü.
Peki Allah bela.
Spike A'da düştü.
Buraya bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat.
Ya arkadaşlar ben botum tamam mı? Neyse. Ama ilk defa tam gaz videosu bu kadar uzun sürdü.
Son sayı.
üçe dörde.
Karşılarında beni
Neden hep aynı şey yapıyoruz? Phoenix. Phoenix Spike'ı ver. Yine herkes gitsin, ben alacağım. Ben alacağım turu. Sage Sage Spike. Bana ver, bana bana bana. Aferin.
Senin için.
Sage sen benimle gel. Diğer herkes A gitsin.
Buraya gel buraya.
Diğer herkes A. Az önceki gibi. Herkes, herkes. Sova sen de A git.
Senin için ağlıyorum.
Shift'le girelim ama bizi duymasınlar.
Evet arkadaşlar. Allah cezanızı vermeyin. Evren arkadaşlar bir anda alınca tabii ben de korktum.
Şimdi baş.
Bak. Neon Q'sunu, Reis E'sini
Anlamışlardır bizi, gel direkt.
abisini şey yap.
Spike yerleştirildi.
Bariyer kuruldu.
Kapı tarafına bakıyorum.
Saftirik çocuk ya. Kapı tarafına bakacağım zaten.
Gidiyorum. Düşmanlar C'de.
Ve
Yem çıktı.
İyileştiriyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
A alamazsın kardeşim.
Sova Jet kırk yedi. ISO zıplayarak çıkacak.
Buraya bak.
Kanka sen çok yanlış kurdun duvar bu arada.
Tertemiz.
Arkadaşlar daha
Savunucular kazandı.
Çekilin yolumdan.
beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve görüşürüz.